Ve Fenerbahçe Lincoln Henrique ile 4 yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı. Lincoln Henrique transferi sonrası "Çok mutluyum. Türkiye'nin en büyük kulübü. Bu fırsat bana geldiği için çok mutluyum. Türkiye'ye döndüm ve Süper Lig'de oynayacağım. Kulübün hedeflerine ulaşması için gereken her neyse yapacağım." dedi. Brezilyalı futbolcu ayrıca "Taraftarın ilgisinden çok memnunum. Sahada onlar için her şeyi yapacağım. Güzel bir sezon olacak. Umarım bütün hedeflerimizi kazanırız" ifadelerini kullandı. Lincoln Henrique'yi İstanbul'a getirerek transfer sezonuna hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe, Jorge Jesus'un Flamengo'dan eski öğrencisi Bruno Henrique için de girişimlerini hızlandırdı. Fenerbahçe adına Selahattin Baki ve Mario Branco'nun en kısa süre içerisinde Brezilya'ya giderek yıldız oyuncunun transferini bitirmeye çalışacakları ifade edilirken, daha önce Wolfsburg ile başarısız bir Avrupa macerası yaşayan Bruno Henrique'nin de Fenerbahçe'ye transfer olmaya sıcak baktığı ifade edildi. Öte yandan Brezilya basınında teknik direktör Paulo Sousa ile yolları ayıran Flamengo'nun Benfica ile Everton Cebolinha transferi için 16 milyon euro karşılığında anlaşma sağladığı ifade edildi. Bu haber transferin Bruno Henrique'nin yerine yapıldığı ve Henrique'nin kısa süre içerisinde takımdan ayrılacağı yorumlarını da beraberinde getirdi. Bruno Henrique 2019 yılından bu yana giydiği Flamengo formasıyla çıktığı 185 maçta 79 gol, 37 asist kaydetti.